Tarihi Kâğıthane Karakolu, Kağıthane Belediyesi tarafından restore edildi. Aslına uygun şekilde korunan yapının restorasyonu tamamen el işçiliğiyle yapıldı. Osmanlı mirası karakol, kitap, kafe ve turizm ofisi olarak hizmet vereceği ziyaretçilerini beklemeye koyuldu.
Her bir karışı özenle yenilendi. Çalışmalarda neredeyse sona gelindi. yüz otuz yıllık tarihi yapı yılların yıpranmışlığından arındırıldı. Osmanlı mirası karakol ziyaretçilerini beklemeye koyuldu.
Burada gençlerimiz, işte hanımefendiler hoşça vakit geçirmiş olacaklar ve burada da hem kitap okuma imkanı hem de aynı zamanda kafeteryadan yararlanma imkanı olmuş olacak. Bir de Kağıthane'mize gelen hemen havalimanı metrosu geçtiğimiz aylarda açılmıştı Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından. Havalimanından Kağıthane'mize gelen turistlerin de Sadabad Turizm Ofisi'nde bilgi alabileceği, gezinti yapabileceği bir mekan haline getirmiş olduk.
Tarihi Kağıthane Karakolu Sultan Abdülmecit döneminde yapıldı. Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde ise yeni baştan inşa edildi. Cumhuriyet döneminde jandarma karakoluna dönüştürüldü. bin dokuz yüz altmışlardan iki bin yirmi yılına kadar da polis karakolu olarak hizmet verdi. Kağıthane Belediyesi yüz otuz yıllık karakolda iki bin yirmi yılında restorasyona başladı. Her bir detay ince ince düşünüldü.
Restorasyonla ilgili birebir el işçiliğiyle uğraşmış olduk. Hem çatılarla ilgili, hem iç dizaynla ilgili, hem de aynı zamanda tarihi dokusunu koruyarak çalışmalar yaptık ve titiz bir çalışma olmuş oldu. Anıtlar Kurulu'ndan da hızlı bir şekilde projeksiyonlu proje, projeyi de oluşturmuş olduk ve hepsi tarihe uygun bir şekilde, aslında uygun bir şekilde tekrar yeniden yüz yıl önce nasıl olduysa bundan sonraki gelecek yıllarda miras olarak bırakmış olduk.
Aslına uygun şekilde korunan yapının restorasyonu tamamen el işçiliğiyle yapıldı. Artık son hazırlıklar yapılıyor. Tarihi karakol, kitap kafe ve turizm ofisi olarak hizmet verecek.